Mükemmel bir tarifin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifimizde o hep beraber görmeye alıştığınız profiterol toplarını alıyoruz. Bu sefer içine pastacı kreması koymuyoruz. İçine bolognese sos ve cheddar minik harika atıştırmalıklar yapıyoruz. Adına da bolognese soslu profiterol topları demiyoruz. Adını size soruyoruz. Siz söyleyin, biz de adını koyalım. Tarif bittiğine göre ne yapman gerektiğini biliyorsun. Şuradaki kutucuk veya şurada çıkan kart daha fazla tarif videosuna ulaştıracak. Hoşça kal.